Kurban keserken büyük başlarda özellikle 2 numara kasap bıçağı kullanmaları, küçük başlarda 0 ya da 1 numara kasap bıçağı kullanmaları bizim tavsiyemizdir. Çünkü bazen çok büyük bıçak kullanıp kendilerine veya hayvana, etraftakilerine zarar verebilirler. Bu önemli ve profesyonel bir bilgidir. Bu konularda tercih etmeleri gerekir. Yani özellikle kurbanlıklarını seçtikleri gibi bıçaklarını da ona göre seçmeleri gerekir. Kurban keskin bıçakla kesilir. Tabii şu anda tamamen yurt içine odaklanmış durumdayız. Çünkü kurban artık sayılı günler kaldı. Hummalı bir şekilde çalışıyoruz. Normalde 20 kişiyle yapmış olduğumuz yıl boyu çalışmalarımızı şu anda 35-40 kişiye çıkarmış durumdayız. 7 nesildir, 150 yıldır devam eden mesleğimizin tabii ki büyük bir karşılığı var. Bunun karşılığı da bizim yapmış olduğumuz katma değer. Bu katma değeri biz sadece kendi şehrimizde almıyoruz. Çevre illerimizden Antep, Malatya, Adıyaman, Osmaniye, Kayseri ve bildiğimiz eğer Batman, Diyarbakır, bu bölgelerden sadece fiziki olarak daha saymadığım bir sürü çevremizde bulunan şehirlerden insanlar birebir buraya gelip ürünleri tek tek görüp bunu alıyorlar. Yani bıçağın en önemli konusu şu: bir, kaliteli olması, bir de uygun fiyatlı olması. Ortalama bıçak fiyatları genelde 400, 500, 600 lira arasında kaliteli ve kurban için kullanılacak profesyonel bir bıçağın fiyatı, ortalama fiyatı bu. Normalde tabii bu fiyatlar şartlara bakıldığında 800 binli civarlarda olabilir ama bizim asıl hedefimiz vatandaşlarımıza sadece bir ürünü satmak değil, onlara elimizden gelen desteği de vermek. Kurban döneminde özellikle bileme yapılırken, bıçak alırken, daha sonra bu bıçağı herhangi bir şikayet olduğunda da götürebilecekleri, şikayetlerini iletebilecekleri usta insanlardan almaları. Yani onları tercih etmeleri. Bıçak alırken kesinlikle ustalar tercih edilmeli. Bilinmiş noktalar tercih edilmeli. Vatandaşlarımızdan istirhamımız bıçağı bıçakçıdan almaları.